Onlarca audition veriyorsun ama bir türlü rollere seçilmiyor musun? Bunun sebebi belki de beş yüz altı yüz diğer aday arasından sıyrılmanı sağlayacak teknikler kullanmıyor olman olabilir. Bunun için sana ters duygu tekniğinden bahsedeceğim. Ters duygu tekniği ne? Metinde sahne başında belirli olan duygu neyse bu duygunun tam ters duygusuyla sahneye başlamak. Yani şöyle bir örnek hayal edelim. Diyelim ki sahne başında belirli olan duygu öfke. Zaten diğer beş yüz altı yüz kişi metne riayet ederek öfkeli bir şekilde başlıyor sahneye. Ve ilk akla gelen ve yaratıcılıktan uzak şekliyle herkes ne yapıyor? Kişi öfkeli ise gözlerinden alev çıkıyordur, kaşlar çatıktır ve bağırarak repliklerini söylüyordur. Zaten dediğim gibi herkes bunu yapıyor. Bizim burada kendimizi farklı ç-, kılmak ve sıyrılmak için yapmamız gereken tam ters duyguyla sahneye başlamak. Yani öfkeli görünen bir başlangıçta çok neşeli bir şekilde gülümseyerek de başlayabilirim ben aslında. Gülümseyerek, yüzüm çok yumuşak bir şekilde de gözlerimle sana öfkemi kusabilirim ki bu çok daha etkili olur. Zaten şunu unutma, cast direktörleri ve yönetmenler auditionların ilk beş altı saniyesinde kararını veriyorlar. Eğer şaşırmıyorsa, etkilenmiyorsa geç diyor. Ee, bu teknik neredeyse tüm sahnelerde çalışır. Çok nadir bir takım sahnelerde çalışmadığı olabilir. Bunu da prova ile deneyerek zaten öğreniyoruz. Çalışmaması halinde de başka teknikler kullanıyoruz ama o da başka videonun konusu olsun. E, tabii ki o sahne başı için seçtiğimiz du-, o duyguyu deneyimletecek başka teknikler kullanmamız gerekiyor. O da dediğim gibi yine başka bir videonun konusu. Sahneye ters duyguyla başladığımız zaman hem, e, sahnenin akışı içerisinde duygu yelpazesini genişletmiş oluyoruz. Sahne çok daha renklenmiş oluyor. İzleyene seyir zevki vermiş oluyor ve, e, şaşırtan performanslar, etkileyen performanslar ortaya çıkıyor. Bu arada şunu unutmayalım. Sahnenin geri kalanı için, akışı için, e, duygular belirleyip duygulara kendimizi itmiyoruz. Çünkü biliyorsun ki modern oyunculukta duyguya öykünmüyoruz. Sen zaten kapsamlı bir metin ve karakter analizi yaptıysan ve karakteri içselleştirecek bir takım çalışmalar da yaptıysan zaten, e, Akışta her an, an be an o anda yaratılacak. Ki güzel tarafı da zaten bu. E, sen de neler yaşanacağını bilmiyorsun, izleyen de neler yaşanacağını bilmiyor. Zaten bu işte o büyüleyici, ne olacağı bilinmez e, performanslara kapı aralıyor. Bu da e, harika şeyler doğuruyor dediğim gibi. O yüzden sadece bunu sahne başı için kullanıyoruz. Fark yaratmak için. Umarım bu teknik işine yarar. Bu teknikle e, ilgili deney ve deneyimlerini e, benle de paylaşırsan sevinirim. Üzerine konuşabiliriz. Kendine iyi bak. Güzel roller senin olsun. Eyvallah.